Değerli dostlar, Mezar Taşları kanalından hepinize selam olsun. Bu sefer Osmanlı mezarlığında değilim. Hasdal mezarlığındayım. Avrupa yakasında oturanlar bilir. Belki cenazesinde defnedenler bilir. Az önce biz de bir yakınımızı defnettik. Rahmeti Rahman'a uğurladık. Rabbim merhamet eylesin. Hem bizim yakınımıza hem de tüm ölmüşlerimize. Az önce burada mahşeri bir kalabalık vardı. Dualar okunduktan sonra, mevta defnedildikten sonra hepsi çekildi. En yakınları bile çekildi. Yani oğlu, kızı, eşi, kocası kim varsa en yakınları bile çekildi. Bu dünya böyle dostlar. En sevdiğiniz insan sizi toprağa koyup gidiyor ve kabrinizde iyiliklerinizle baş başa kalıyorsunuz. Hasdal mezarlığından ben de sizlere görüntü sunmaya çalışacağım. Bu duygu ve düşüncelerle de tüm ölmüşlerimize merhamet diliyorum. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum.
Değerli dostlar, görüntüleri kesmiyorum ki ola ki belki birinin hani yakını olur, bizim sayemizde onu görür, sevinir, dua eder diye. Böyle Hasdal mezarlığında köşe bucak ilerlemeye çalışıyorum. Tabi modern mezarlarda da modern yapılar gözlere çarpıyor. Mesela bayanlara başörtü koyuyorlar işte mezarlarına. Bazen de böyle bakın. Şöyle yaklaştırayım. Tesbihler koyuyorlar. Mesela bu da enteresan. Süleyman Şimşir, Aziz Şimşir. Allah rahmet eylesin. Mesela mezo bağlama figürü var. Demek ki ya aşık ya müzikle bir ilgileri var. Bunu genelde Osmanlı mezar taşlarında da görüyoruz arkadaşlar. Kişinin mesleği yazılıyor. Burada büyük bir mezarlık var. Burada bakmak istiyorum. Özbostancı ailesi. Çok büyük bir mezarlık. Yani sanki bir kat gibi. Şöyle devam ediyorum. Tabi buralar ibret alınacak yerler. Mezarlar burada harap olmuş mezarlar da var.
Burada bir mezar yazısı daha var. 23 yaşında ettim size elveda. Hakkını helal et canım annem. Zalimler soktu beni kara toprağa. Kaderine küsüp ağlama annem. Soldurdular taze bir gül iken. Kimseyi aramadım sen yanımdayken. Hep yanımda oldunuz günüm az iken. Fatihanızı eksik etmeyin sevgili ailem ve teyzelerim. Evet. Çaltı ailesi Şebinkarahisar'dan. Gülten Çaltı. Allah rahmet eylesin. Bir bayan mezar taşı. Genelde yeni mezarlarda işte Türk bayrağı varsa şehit mutlaka. Allah şehadetini kabul etsin. Dediğim gibi modern mezarlarda bazısını resimli görüyorsunuz. Bazısını böyle işlemeli, güzel işlemeli. Çeşit çeşit modern mezarlar karşımıza çıkıyor. Bir tane daha mezar taşı. Çok güzel bir işlemesi var. Baykuş gibi görünüyor ama vavlar var. İki tane vav gözü. Ayfer Derya Alan. Allah rahmet eylesin. 73-2011 canımız meleğimiz yazıyor. İşte böyle modern mezar taşlarında da güzel figürler olabiliyor. Hasdal Mezarlığı çok büyük bir mezarlıkmış. Değerli dostlar, burada yayınımı sonlandırmak istiyorum. Rabbim cümle ölmüşlerimize merhamet eylesin. Allah hepimizin ölmüşlerine rahmet eylesin. Unutmayalım ki ölüm sadece bir kapıdır.